Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması harika çıtır çıtır bir Sarıyer böreği hazırlayacağız. Dışarıda yediklerinizde aynı kıvamda, aynı lezzette. Birkaç önemli püf nokta var. Bunlarla birlikte hemen tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle 4 su bardağı unumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ortasını elimle bir boşluk oluşturuyorum. Bir havuz oluşturuyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1,5 su bardağı normal oda ısısında su kullanıyorum. Yani ılık su kullanmayın kesinlikle. Oda ısısında bir su kullanın. Elimi bulaştırmadan ilk başta ortadan itibaren biraz karıştırdım ve yavaş yavaş hamurumu topluyorum. Hamuru çok iyi yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani o kadar iyi yoğurmanız gerekiyor ki böyle yumruklaya yumruklaya yoğurabilirsiniz. Bu şekilde de söyleyebilirim. Ben şu anda yoğurdum. Bakın şu an en son toparlıyorum. Gayet sert bir hamur oldu. Asla açılmaz demeyin. Çok güzel bir şekilde açılıyor. Hamurunuz bu şekilde sert bir hamur olmalı. Çok güzel bir şekilde 10 dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerini örtüyorum ve yaklaşık şöyle 10-15 dakika kadar hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Bu esnada 4 adet soğanımı ince ince kıyıyorum. Burada önemli olan, bakın ilk başta hamuru yoğurduktan sonra hamurunuzu çok bekletmeyeceksiniz. Yani hamur kendini kesinlikle salmamalı. Yani bu ilk yoğurduktan sonraki kısım. Daha uzun süre dinlendirirseniz hamur kendini salacaktır. O yüzden dediğim gibi 10-15 dakika hamurun dinlenmesi için yeterlidir. Şimdi doğramış olduğum soğanları tavamın içerisine aldım. Bir miktar da sıvı yağ döktüm içerisine. Güzel bir şekilde soğanlarımı kavuruyorum. Kavurduktan sonra yaklaşık 250-300 gram kadar kıymayı içerisine dahil edeceğim. Şimdi burada soğanın bol olması tabii ki kıymalı iç harcınızın daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Çok iyi bir şekilde sürekli karıştırarak kıymamı soğanla birlikte kavuruyorum. Soğanları da ince ince kıymanızı tavsiye ederim. Çok iri bir şekilde kıymayın. İnce ince doğramanız yeterlidir.
Şu anda istediğim kıvama geldi kıyma. Gayet güzel bir şekilde kavruldu. Soğanlar da kavruldu. Şimdi içerisine tuzunu ve bol karabiber ilave ediyorum. Tuz ve karabiber ölçüsü damak zevkinize kalmış ama karabiberi fazla kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen bir kaba aktardım kıymalı harcımı ve soğumaya bıraktım. Hamurum da bu esnada 10-15 dakika kadar dinlendi. Çok fazla dinlendirmeyin dediğim gibi. Toparladım. Şimdi hamurumu 6 eşit parçaya bölüyorum. Her bir parçayı yuvarlayarak bezeliyorum. Elimde 200-250 gram kadar yumuşamış tereyağım var. Daha önceden çıkarmıştım ve oda ısısında bekletmiştim. Yaklaşık dediğim gibi 200-250 gram arası bir tereyağı. Şimdi burada beze haline getirdiğim hamurları şöyle çok az dinlendirdim. İlk bezeden başlamak üzere elimle oklava kullanmadan bir miktar açtım. Yumuşamış olan tereyağından yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sürüyorum. Her yerine gelsin ve eşit bir şekilde dağıtın tereyağını. Toplamda 3 adet börek çıkaracağım arkadaşlar. Diğer ikinci parçaları bakın üzerine kapatıyorum. Bu aşamadan sonra tarifin ikinci aşaması geliyor. Bu olaydan sonra hamurunuzu yaklaşık 15-20 dakika dinlendirin. Kalan tereyağımı da erittim ve bir kenarda bekletiyorum. Çünkü açtığım zaman arasına bu erimiş olan tereyağından kullanacağım. İkinci aşamada 15-20 dakika kadar beklettiğim hamurlarımı çekiştire çekiştire çok fazla zedelemeden yavaş hareketlerle açıyorum. Bakın çok fazla yırtmamaya özen gösteriyorum. Zaten hamur burada kendini saldığı için 15-20 dakika kadar beklediği için çok güzel bir şekilde açılıyor. Dediğim gibi ilk aşamada çok fazla hamurunuzu bekletmeyin. Yoğurduktan sonra, yağladıktan sonra 15-20 dakika kadar kesinlikle bekleme süresi verin. Çünkü hamur kendini salıyor ve daha rahat bir şekilde açılıyor. Eğer çok çabuk açmaya kalkarsanız hamurda çok fazla yırtılmalar olacaktır. Şimdi hamurumu açabildiğim kadar açtım ve bir miktar fırça yardımıyla yağ serptim. Kesinlikle burada fırçayla yağ serpmenizi öneririm. Çok daha eşit bir şekilde yayılıyor. Alt uçtan dışarı doğru katladım. Üst uçtan da içeri doğru katladım.
Ve alt uca uzunlamasına iç harcımı dahil ettim. Bakın uzunlamasına yerleştirdim. Çok fazla sıkmadan hamurumu gelişigüzel bir şekilde aşağıdan yukarıya doğru rulo haline getirdim. Bir ucundan tutup ortaya kadar, diğer ucundan da ortaya katladım ve bu şekilde kol böreği haline getirdim. Sarıyer böreği de diyebiliriz. Çünkü gerçekten piştikten sonra hazır alınmış Sarıyer böreklerine benziyor. Çok andırıyor. İkinci yağlanmış hamurumu da aldım. Bakın çok güzel bir şekilde açılıyor zaten. Hafif ufak tefek yırtılmalar olacaktır. Bunlar hiç sorun değil. Şimdi yine fırça yardımıyla eritmiş olduğum yağımdan gezdirdim her yerini. Tekrar alttan yukarıya doğru, ortaya doğru katladım ve üstten de ortaya doğru katladım. Uçlarını bir miktar düzeltiyorum ve tekrar yağlıyorum. Alt kısma yine iç harcımdan yerleştiriyorum. Arkadaşlar şimdi burada dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Ben burada 2 böreğimi kıymalı, bir böreğimi de peynirli hazırladım çocuklar için. Kalan tereyağıma bir adet yumurta sarımı dahil ettim ve karıştırıyorum. Şimdi kıymam biraz arttı benim. 3 börek için verdiğim bu kıyma ölçüsü yeterlidir. Ama benim gibi birini peynirli hazırlayacaksanız o zaman tarifin yarısını kullanabilirsiniz. Yani kıymalı harcın yarısını kullanabilirsiniz verdiğim ölçünün. Ben burada son anda bir değişiklik yapıp birini peynirli olarak hazırladım. Eğer peynirli hazırlamasaydım kıymanın hepsi bu böreklere yetecekti. Isıtmış olduğum 200 dereceli alt üst ayar fansız fırınımda böreklerimi nar gibi kızarıncaya dek pişirdim. Böreklerimi şöyle 10 dakika kadar dinlendirdim ve daha sonra sunum tahtamın üzerine aldım. Gayet güzel bir şekilde kabarmış görünüyorlar. Bakın zaten görüntüsünden ne kadar güzel oldu belli.
Böreklerim gerçekten şahane oldular. Evlerinizde hiç tereddüt etmeden denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bakın gayet güzel görünüyorlar. Nefis bir şekilde tel tel oldular. Bugün de geldik bir videonun daha sonuna. Umarım tarifimden, videomdan memnun kalmışsınızdır. Benden daha yeni videoların gelmesini isterseniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın, görüşmek dileğiyle.